Toplumla yüzleşmek. Bu kavram üzerine hiç kafa yordunuz mu? Bugün yıllar yılı kayıp sanılan ama aslında hiç unutulmamış bir hafızanın evine dönüşünün o muazzam hikayesine bakacağız. Gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Şöyle bir anlığına düşünün. Ya tarihinizin, kimliğinizin en önemli parçası kocaman bir sessizlik perdesiyle sizden çalınmış olsaydı ne hissederdiniz? İşte bu soru bugün anlatacağımız her şeyin tam da merkezinde duruyor. Hikayemiz silinmiş hafıza bölümüyle başlıyor. Yani her şeyin temelindeki o büyük boşlukla. Konuya giriş o kadar net ve sarsıcı ki sömürgeleştirilenlerin hafızası silindi. Bu tek cümle aslında bütün hikayeyi özetliyor ve meselenin ne kadar derin olduğunu en başından yüzümüze vuruyor. E tabi bu tarihi yeniden keşfetme fikri birçok kişiye tuhaf gelebilir. Neden mi? Çünkü hafızanız tam da ait olduğu topraklarda elinizden alınmış. Yani insanın kendi evinde kendi geçmişine yabancılaşması gibi bir şey bu. Aradaki zamana bir bakın, tam yüz kırk beş yıl, dile kolay, bir halkı kendi köklerinden, kendi hikayesinden ayıran devasa sessiz bir uçurum bu. Bu kadar uzun bir sürenin neleri unutturabileceğini bir düşünün. Ama işte işin en can alıcı noktası da tam burası. Bu hafıza aslında hiçbir zaman yok olmadı. Sadece sessizce bir yerlerde bekliyordu. Ait olduğu yere dönmeyi, ait olduğu insanlar tarafından yeniden duyulmayı bekliyordu. Peki neredeydi bu hafıza? Dünya tarihinin sayfalarında, bilimin koridorlarında, arşivlerin tozlu raflarında, akademik araştırmalarda ve dünyanın en saygın kurumlarında yazılmış yüzlerce bilimsel eserde. Kısacası o bilgi meşruiyetini hiç kaybetmeden global ölçekte yaşamaya devam etti. İyi de bu yüz kırk beş yıllık sağır edici sessizliği kim bozdu? İşte şimdi o hafızayı evine geri getiren rehberle tanışma zamanı. Hikayemiz yüz kırk beş yıl sonra bir sesle devam ediyor. Karşımızda bir aksakal var. Şimdi bu kelime sadece yaşlı insan demek değil, çok daha fazlası. Bilgeliğiyle yol gösteren, toplumun saygı duyduğu bir lider demek. İşte hikayemizin kahramanı yetmiş dört yaşındaki Sapar Iklım da tam olarak böyle bir lider. Ve bugün Sapar Iklım, o uzun zamandır beklenen hakikati, o kayıp hafızayı halkına geri getiriyor. Onu adeta geçmişten geleceğe bir mesaj taşıyan bir elçi gibi düşünebiliriz. Fakat bu hafızayı geri getirmenin asıl amacı ne? İşte burası gerçekten çok ama çok önemli. Amaç, suçlamak değil, iyileştirmek. Mesele asla birilerini suçlamak ya da yeni kavgalar yaratmak değil. Tam tersi. Mesele iyileştirmek, birleştirmek. Çünkü toplumla gerçek bir yüzleşme, geçmişin yaralarını intikam almak için değil, daha sağlıklı, daha bütün bir gelecek kurmak için açmaktır. Yani nihai hedef, köklerinden koparılmış nesiller arasındaki o bağı yeniden kurmak. Geçmişle bugün arasında sağlam, sarsılmaz bir köprü inşa etmek. Geçmişi anlamak iyileşmenin ilk adımı, tamam. Peki ya sonrası? İşte şimdi yönümüzü geleceğe çeviriyoruz. Geleceğe bir davet.
Ve bu davetin somut bir tarihi var. iki bin yirmi altı. Topluluk için yepyeni, tertemiz bir sayfanın açılacağı, yeni bir başlangıcın simgesi olan o yıl. Sapar Yklym'ın daveti çok net adımlardan oluşuyor. Bu tarihi gelin birlikte inceleyelim, üzerine açıkça, korkusuzca tartışalım, anlamını beraber kavrayalım ve en önemlisi o kaybedileni hep birlikte geri alalım. Bu pasif bir dinleme değil, aktif bir katılım çağrısı. Kısacası bu, sessizliğin çaldığını geri almak için çıkılan ortak bir yolculuk. Kimliğe ve tarihe hep birlikte, omuz omuza sahip çıkma hareketi. Ve geldik son bölüme. Bu hikayenin bize öğrettiği o en temel derse, bilginin gücü. Bu anlatının bize bıraktığı en güçlü mesaj belki de şu, tarihini bilen bir halk onun bir daha asla silinmesine izin vermez. Bu sadece bir sonuç değil, aynı zamanda geleceğe dair bir söz, bir güvence. Çünkü geçmişinizi bilmek, geleceğinizi korumaktır.